Sekizinde bahçeye geldik. Sabahın sekizinde bahçeye geldik. Sekizden beri saat kaç oldu? İkiye geldi saat. Daha ne çay var ne çorba var. Acıktınız mı demeyi. Bizi salıverdi bahçeye aşağı. Çalışıp öyle sabahtan iki bardak çayla geldim bu bahçeye. İşim olsun diye ama imecim diye yemek yemesin diye. Boş çuval diyenliği mi o karı? Yenmiyor. Ben de oturacağım şimdi, daha çalışmayacağım ki. Ne verirsen bana onu yerim, çalışırım. Böyle, böyle daha adamın imeceye gelmem. Ben daha böyle işe de gitmedim. Daha böyle imeceye de gitmedim. Daha böyle adama da gitmedim. Böyle adama rast gelmedim daha. He, her şeyin bir saati vardır. Sabah çayı çayı bile vermedi bize, bize sabah çayı bile. Evden getirdim bir de az gene bir çörelik onu attım ağzıma. Daha bir şey yok. Öğlen oldu. Ne öğlen? İki oldu saat. Çalışacak, iş olacak ama ekmek vermeyecek imeciye. Bana derlerdi de onlara gitme imeciye derlerdi bana. Onlar imeciye ekmek vermiyor derlerdi de. Ben geldim de gene ne bileyim bir adam sandım da onları. Ne bileyim ben. He. Aha da bardağımı da havrama taktım. Su da yok. Bir su, bir kola şişesi su getirdim evden de bardağımı da habriye astım da. Gizli gizli su içeyim ha burada. Ha, burada gizli gizli su içeyim. Daha gelmem ama bizim herif dediydi bana onlara imeciye gitme diye. Söylediydi bana bizim herif. Ha, gitme diye. Geldim. Daha mı gelirim acaba? Acaba daha mı gelirim? Her işlerini yaptıracaklar. Her işlerini ettirecekler. Zavallı daha bacım, zavallı ne beklersin zavallı? Zavallı daha işini ettirirler ha. Ekmek yemek vermezler. Var diyeyim karıya çay demlediğimde. Çay şeker getirdin mi diye bana karı. Hepsini öyleyim ha şimdi. Gideceğim eve ha şimdi. Atlayıp gideceğim oradan aşağı kaçacağım.